Yani lütfen dozunu iyi ayarlayalım. Sevgimizin dozunu da, öfkemizin dozunu da, kızgınlığımızın ve kırgınlığımızın dozunu da, coşkumuzu da, hayranlığımızın da dozunu iyi ayarlamamız gerekiyor. İşte bunun için pay ölçerler, şimdi ısı pay ölçerleri var. Doğalgaz faturaları ona göre geliyor. Peki bunun dozunu nasıl ayarlayacağız? Karargahı iyi bilmek gerekir. Karargah kime ait biliyor musunuz? Karargah Allahü Teala'ya ait. Allahü Teala kutsi hadiste der ki yere göğe sığmam da mümin kulumun kalbine sığarım. O kalp evine, gönlüne odak noktası kocamı koydum. Onsuz olamam, onsuz yaşayamam diyen insanlar çok burnu sürtülür. Çok, çok törpülenirler. O yüzden diyorum ki ne olur sevginize aşırı gitmeyin. Ben oğlumsuz yaşayamam. Allah'ım ne olursun büyük konuşmaktan sana sığınıyorum. Öyle bir de yaşatır ki Allahü Teala sana. İşte bu sebepten dolayı eş sevgisi de, evlat sevgisi de, ebeveyn sevgisi de her şey ama her şey dozunda olmalı. Asıl karargahın sahibinin sevgisini oturtturduktan sonra diğerleri de garnitür.